Günlerdir orman yangını ile mücadele edilen İzmir'de yürekleri ısıtan anlar yaşandı. Bölgede görevli arama kurtarma ekipleri engelli bir kişiyi alev kapanından son anda kurtardı.
Tekerlekli sandalyesinde çaresizce kurtarılmayı bekledi. Dakikalar sonra ona uzanan iki çift el belirdi.
Sandalye bırak. Hadi.
Sonrasında mı? Bir canı kurtarmak için kendi canından vazgeçen kahramanların mücadelesi başladı. İzmir'de günlerdir orman yangınlarıyla mücadele veriliyor. İtfaiyesinden yardım kuruluşlarına binlerce alev savaşçısı nefes almanın dahi güçleştiği anlarda canhıraş görev başındalar. Burası yangın nedeniyle tahliye edilen Seferihisar'ın Ömür beldesinde bulunan Pelikan sitesi. İHH Arama Kurtarma Ekibi yoğun duman ve alevlerin sardığı bölgede son kontrollerini yapıyordu. Bu sırada 70 yaşındaki İbrahim Meze'yi fark ettiler. Yaşlı adam engelli olduğu için yürüyemiyordu. Tekerlekli sandalyesinde ölüm ve yaşamın arasındaki ince çizgideydi. Ekipler canlarını hiçe sayarak yardıma koştu. Kahramanlardan biri engelli adamı kucağına aldı. Diğeri ise tekerlekli sandalyesini taşıdı.
Sandalye bırak. Hadi.
Zamanları yoktu. Bir an önce nefes almanın dahi zorlaştığı yerden ayrılmaları gerekiyordu. İbrahim amca tekerlekli sandalyesiyle araca ulaştırıldı. Sağlık durumu iyi. Kahramanları sayesinde hayatta kalmanın mutluluğunu yaşıyor.